Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Şimal Hazal Sarısözen. Bugün 5 Nisan günlerden salı. Hep birlikte kripto para piyasasındaki güncel haberlere bakacağız ve teknik analizle de yayınımızı sonlandırıyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Öncelikle küresel piyasalara baktığımızda Türkiye tarafında dün pozitif kapanışlar gördük. Diğer yandan Dow Jones, S&P ve Nasdaq'ta alıcılı bir seyirde kapanış yaptı. Şu an açık olan Asya piyasasına geçtiğimizde ise seyrin pozitif olduğunu görüyoruz. Diğer yandan emtialara baktığımızda altın 1930 dolar, gümüş 24.69 dolar ve Brent petrol ise 109 dolar seviyelerinde. Dövize geçtiğimizde dolar TL paritesi 14.69 ve euro TL paritesi ise 16.11 seviyelerinde fiyatlanıyor. Kripto para piyasasına geldiğimizde şu anda Bitcoin 24 saatlik değişim oranına baktığımızda %1.13 oranında artışla 46.721 dolar seviyelerinde. Diğer yandan Ethereum 3523 ve KCS ise 21.35 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Kripto para haberlerine baktığımızda ilk haberimiz PwC'den geliyor. Bildiğiniz üzere kendisi dünyanın en büyük 4 denetim firmasından bir tanesi. Yayınladıkları rapora göre ülkelerdeki merkez bankaların %80'inden fazlası CBDC yani Merkez Bankası dijital para birimi çıkartmak için çıkartmayı değerlendiriyor ve bununla ilgili ya çalışmalarına başladı ya araştırma aşamasında olduğunu söylüyor. Bu bizim için neden önemli? Çünkü dijital varlıkların adaptasyonunun ülkeler çapında da arttığını görüyoruz. Bu önemli bir gelişme. Dijital Merkez Bankası para birimleri tabii ki bir merkezi sisteme bağlı olacak olsa da en nihayetinde dijital varlıklara olan adaptasyonun arttığı ile ilgili bize fikir veriyor. Aynı zamanda ilerleyen dönemlerde acaba stabil coinler yerine bunlar mı kullanılabilir sorusu ise bizim için önemli bir soru olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda hali hazırda ülkelerin %80'inden fazlasında Merkez Bankası dijital para birimi için çalışmalar devam ediyor diyelim. Bir haberimiz ise Birleşik Krallık'tan geldi. Dün Birleşik Krallık tarafından yapılan bir açıklamada kendileri yapılacak regülasyonlarla, dinamik regülasyonlarla, yeni yasalarla kriptoların aslında merkezi olmak istediklerini belirttiler. Global bir kripto merkezi olmak istiyorlar. Özellikle bunda yapılacak aslında NFT çalışmalarının da etkisi olacağı söyleniyor. Kendilerinin yani Birleşik Krallığın böyle bir niyeti var. Yapılacak regülasyonlar, atılacak adımlar ve aslında hem NFT hem stabil coinlerin regülasyonu, kriptolarla ilgili bir çalışmayla birlikte Kripto merkezi olmak istiyorlar global çapta kendilerinin yaptıkları açıklamaya göre. Evet, bir diğer haberimiz ise Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyor. Bildiğiniz üzere SEC'nin başkanı Gary Gensler kendileri açıklamalarda bulundu. Özellikle kripto para borsalarının ve kripto varlıkların regülasyonu ile ilgili CFTC, yani aslında vadeli emtia vadeli sözleşmeleri Ticaret Komisyonu ile birlikte çalışmak istediğini söyledi. Hem menkul kıymet olan hem menkul kıymet olmayan kripto varlıkların bir arada regüle edilebilmesi için SEC ve CFTC'nin ortak bir çalışmasına ihtiyaç olduğunu kendi çalışanlarına Gary Gensler iletti. Burada gördüğünüz üzere aslında regülasyonlarla ilgili artık yavaş yavaş somut adımların geleceğine dair hem Birleşik Krallık'tan hem de işte ABD tarafından gelişmeler olduğunu görüyoruz. Artık regülasyon oldukça yakın gibi görünüyor bizlere. Bakalım özellikle ABD'den gelecek regülasyon oldukça çok merak ediliyor. Çünkü bir nevi de belki öncü olabileceği konusunda düşünceler hakim. Evet, hükümetler arası, devletler arası iklim değişikliği panelinde kripto para birimlerinin karbondioksit emisyonlarının büyük bir endişe olarak nitelendirildi. Bildiğiniz üzere daha önce geçtiğimiz günlerde Avrupa Birliği'nden de Proof of Work'ün enerji harcaması sebebiyle, karbondioksit salınımı sebebiyle yasaklanması ile ilgili bir madde işte gündeme girdi, çıktı. Çeşitli zamanlarda çeşitli kişilerin, kurumların, devletlerin özellikle kripto para madenciliğinin çok fazla enerji gerektirdiği konusunda açıklamalarına şahitlik ediyoruz. Gelip somut verilere baktığımızda ne oluyor? Tabii ki dünyada belki harcanan enerjinin, salınan karbondioksitin yalnızca %1'i, belki daha bile az oranları sadece Bitcoin madenciliğinden mesela çıktığını görebiliyoruz somut verilerde. Diğer yandan tabii ki doğru bir noktası var. Kripto para madencilikleri daha fazla enerji talebi yaratabilecek bir konu ve kendileri de yaptıkları panelde yalnızca karbondioksit salınımına değinmemişler. Aynı zamanda kripto varlıkları daha fazla enerji gerektirebilecek teknolojiler arasında seçmişler. Burada herhangi bir yasaklama, negatif bir haber akışı gibi bir görüntü olmasa da bildiğiniz üzere gelen bu tarz açıklamalar kimi zaman kimi devletlerden veya kişilerden bu konular özelinde FAT haber yayılımını bazen destekleyici olabiliyor. O yüzden de aslında bu konudan bahsetmek istedim. Son olarak haftalık olarak yayınlanan dijital varlık raporuna geldik CoinShares tarafından. Gördüğünüz üzere haftalık periyotta 1 Nisan tarihinde alınan verilere göre toplamda 180 milyona yakın bir fonlara giriş var.
Bu ne demek? Yani kurumsal yatırımcılar hala da en azından burada gördüğümüz kripto varlıklara ilgisini sürdürüyor ve uzun zamandır aslında görmediğimiz bir durum, herhangi bir fondan bir çıkış bulunmuyor bu hafta özelinde. Geçmişten gelen bir veri, bu 179.8 milyon doların 144.3 milyon dolarını Bitcoin oluşturuyor. Yani aslında pastadaki en büyük paya sahip olan buradaki kripto varlığımız Bitcoin. Diğer yandan Ethereum 22.9 milyon dolar ve Solana da 8.2 milyon dolar ile Bitcoin'i takip ediyor. Ethereum'da yılbaşından bu yana baktığımızda hala negatif bir seyir olduğunu söylemek mümkün. Diğer yandan en azından son haftalarda Bitcoin, Ethereum, Solana ve görece Cardano yani adaya da ilginin arttığını kurumsallar tarafında söyleyebiliriz. Glassnode'un günlük zincir verilerine baktığımızda Bitcoin tarafında borsalardan 24.8 milyon dolar değerinde çıkış var. Diğer yandan Ethereum'da 105.5 milyon dolarlık bir çıkış ve Tether'de de 66.2 milyon dolar değerinde borsalara giriş olduğunu görüyoruz. Veriler zayıf. Zayıftan kastımız 150 milyon doların üzerinde olmadıkça daha nötre yakın yorumlamak daha mantıklı olacaktır. Neden? Çünkü baktığımızda aslında hacimler de çok çok yüksek hacimler değil. Bu sebeple Bitcoin ve Ethereum'daki girişleri hatta Bitcoin'in nötr, Ethereum'u da yine sınırlı pozitif olarak yorumlamakta fayda var. Diğer yandan Tether kısmında ise yine nötr olarak yorumlanabilir. En azından Tether girişlerinin borsalara devam ettiğini düşük meblağlarda da olsa görüyoruz. Dün aslında çok detaylı zincir verisi bakmadık. Bunun bir sebebi de önceki günlerde baktığımız verilerden çok farklı bir veri elde etmemiş olmamız ama bugün yine ufak bir değineceğim. Adjusted SOPR'a baktığımızda 1'in üzerindeyiz. Yani hala da pozitif bir en azından bu kısımda kar çıktı oranında sentiment olduğunu söylemek mümkün. Diğer yandan Bitcoin Taker Buy Sell rasyosuna baktığımızda 1'in altında 0.97 seviyelerindeyiz. Yani bu ne demek? Piyasa dün itibariyle, bu veri en son dün gelmişti. Dün itibariyle görece biraz da düşüş bekliyor. Negatif bir sentiment var diye yorumlayabiliriz. Diğer yandan açık pozisyonlara baktığımızda açık pozisyon oranlarının da son 2 günde yavaş yavaş arttığını görüyoruz. Bu bizim için neden önemli? Bildiğiniz üzere açık pozisyonlar arttıkça bu uzun yani long veya short pozisyon olabilir. Her ikisini de içerir bu veri. Bu arttıkça volatilite piyasada biraz daha artabilir demektir. Bu anlamda yine ufak ufak bir artış eğilimi var. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Bitcoin'in teknik analizine geçtiğimizde gördüğünüz üzere hala minördeki yükselen kanalımızın içerisinde fiyatlanmaya devam ediyoruz.
46.696 dolar seviyelerindeyiz. Baktığımızda 46.826 dolar seviyeleri 7 günlük ortalamamıza denk geliyor. Şöyle de göstermekte fayda var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bugün 7, neredeyse bir haftadır 7 günlük ortalamamızın, yani haftalık ortalamamızın altında fiyatlanıyoruz. Buranın üzerinde bir günlük kapanış yapabilir isek, mesela geçtiğimiz günlerde de gördük, buradan daha aslında hızlı yükselişler görmemiz mümkün olabilir. Yani ne demek bu? 46.825, 46.826 doların üzerinde bir günlük kapanış piyasayı biraz daha rahatlatabilir. Yukarı yönlü hareketlerde 46.825-826 dolarlar bizim için önemli direnç seviyemiz. Diğer yandan burayı yukarı yönlü kırmamız durumunda 48.500-48.700 dolar bandına doğru bir fiyat hareketi gelebilir. 48.000 dolar seviyelerinde bulunan, hatta 48.500 dolar seviyelerinde bulunan bu kanal üst bandımızı daha önce yukarı yönlü kıramadık. Eğer kırar isek burada gördüğünüz aslında 51.000 dolar seviyelerine doğru daha hızlı yükselişler görmemiz mümkün olabilir. Diğer yandan aşağı yönlü hareketlerde 45.500 dolar, 44.400 dolar ve arkasından da 42.500 dolar seviyeleri en yakın destek seviyeleri olarak çalışabilir. Ethereum'un teknik analizine geçtiğimizde ise gördüğünüz üzere Ethereum'da da hala daha yükselen kanal içerisindeki hareketimizi sürdürüyoruz. MACD'ye baktığımızda histogramlar zayıf ancak alış yönünde verdiği sinyalini hala daha koruyor. 3520 dolar seviyelerindeyiz. En yakın direncimiz Fibonacci'nin %61,80'lik düzeltmesine de denk gelen 3567 dolar seviyeleri. Bu seviyelerin üzerinde bir kalıcılık görmemiz durumunda kademe kademe 3700 ve arkasından da aslında 4000 dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izlememiz mümkün olabilir. Geri çekilmelerde şöyle de gösterelim. 3415-3400 dolar seviyeleri bizim için önemli bir destek. Bu desteği aşağı yönlü kırarsak kademe kademe 3241, 3148 ve 3000-3050 dolar bandına doğru bir geri çekilme Ethereum'da görmemiz mümkün olabilir. Ripple'ın teknik analizine baktığımızda Ripple'da majörde hala da alçalan trendimizin içerisinde fiyatlanıyoruz ve buraya geldiğimizde de 22 Ocak tarihinden bu yana minörde bir yükselen trendimiz var. Şu anda 0.82 dolar seviyelerindeyiz. En yakın direncimiz Fibonacci %38,20'lik düzeltmesine denk gelen 0.85 dolar seviyeleri. 0.85 yukarı yönlü kırmamız durumunda kademe kademe 0.91 ve arkasından 0.94 dolar seviyeleri, hatta 0.95 dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. 0.95 dolar seviyeleri alçalan trendimizin üzerine denk geliyor. Bu anlamda bizim için güçlü bir direnç. Eğer burayı yukarı yönlü kırabilir isek o zaman zaten majördeki alçalan trendimizi de yukarı yönlü kırmış oluruz ve fiyatta daha sert hareketler görmemiz mümkün olabilir. Diğer yandan aşağı yönlü hareketlerde 0.79 dolar seviyesi en yakın destek seviyemiz. Bu desteği kaybetmemiz durumunda kademe kademe 0.74 ve arkasından şöyle de gösterelim 0.73 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme izleyebiliriz Ripple tarafında da. Swipe'ın yani SXP'nin teknik analizine geçtiğimizde gördüğünüz üzere burada da majörde bir alçalan trendimiz var ve bu trendin hala içerisindeyiz. Minörde de bir yatay kanal içerisinde hareketimizi sürdürüyoruz. 1.61 dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. En yakın direncimiz 1.74 dolar ile 1.76 dolar bandı olarak düşünülebilir. 1.76 doların yukarı yönlü kırılması alçalan trendinde yukarı yönlü kırılması demektir ve 1.76 doların üzerinde günlük periyotta bir kapanış yukarı yönlü hareketleri tetikleyebilir. Burada baktığımızda bir sonraki direncimizde yatay kanal üst bandımıza denk gelen 1.86 dolar seviyeleri olacaktır. Yani 1.76, 1.86 ve arkasından da şöyle gösterelim. 2.16 dolar seviyeleri bizim için önemli direnç seviyeleri. Diğer yandan aşağı yönlü hareketlerde 1.54 dolar, 1.45 dolar ve arkasından 1.32 dolar seviyeleri önemli desteklerimiz. MACD'ye baktığımızda şu anda satış yönünde sinyal vermiş durumda ve bu sinyalini bugün sabah saatleri itibariyle de koruyor. 4 saatlik periyotta Flow'un teknik analizine bakıyoruz şu anda. Flow 7.47 dolar seviyelerinde, 7.60 dolar seviyemiz en yakın direnç. Bu direncin yukarı yönlü kırılımıyla aslında 7.87 ve 8.15 dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izlememiz mümkün olabilir. Diğer yandan aşağı yönlü hareketlerde burada gördüğünüz yükselen kanalımızın orta bandına denk gelen 7.36 dolar, 7.35 dolar seviyeleri önemli bir destek. Burada gördüğünüz siyah çizgimiz ise aslında majörden gelen alçalan trendimiz. Bu alçalan trendi yukarı yönlü kırdık. Ancak henüz çok büyük bir yükseliş buradan görmedik. Bir pullback yapıldı 4 saatlik periyotta. Tekrardan belki bu seviyelere yani 7.20, 7.23 dolar bandına doğru da Piyasada kötü bir gidişat olursa geri çekilme görmemiz mümkün olabilir Flow tarafında ama eğer ki 7.60'ı da kırar isek o zaman 7.87 ve 8.15 dolar seviyeleri kademe kademe hedeflenebilir. Chiliz'in teknik analizine geçtiğimizde ise gördüğünüz üzere hala yatay kanal içerisindeyiz. Burada yatay kanalımızın üst bandına bir iğne attık. Ancak bu yatayı yukarı yönlü kırmayı başaramadık. Baktığımızda 0.27 dolar seviyelerindeyiz ve yukarı yönlü hareketlerde en yakın direncimiz 0.285 dolar olacaktır. 0.285 doları yukarı yönlü kırmamız durumunda 0.33 dolar seviyelerine doğru bir hareket görmemiz mümkün olabilir. Diğer yandan aşağı yönlü hareketlerde 0.26 dolar ve 0.23 dolar, en son olarak da 0.20 dolar seviyeleri önemli destek seviyelerimiz. Baktığımızda momentum yükseliş eğilimini koruyor ve MACD'de henüz daha alım yönünde verdiği sinyalini baki tutuyor diyebiliriz Chiliz için. Ve son olarak sizlere KuCoin'den bir haber paylaşacağım. KuCoin'de vadeli işlem çılgınlığı adı altında yepyeni bir etkinlik başlattık. Türk kullanıcılara özel bir etkinlik. Eğer ki siz de zaten aşağıya link olarak bırakacağım. Buradaki formu doldurursanız ve tabii ki KuCoin'e üye olursanız 4-9 Nisan tarihleri arasında devam eden bu etkinlikte kendiniz 15 dolar değerinde ödül kazanabilirsiniz. En az 15 USDT yani 15 Tether ödül kazanma şansınız var. Etkinliğin detayları bu sayfada yazıyor. Yine bu sayfanın linkini videoda bulabilirsiniz ve hala KuCoin'e eğer üye olmadıysanız yine videonun altındaki açıklamalar kısmında KuCoin'e üye olmak için size özel bir link bulunuyor. Bu linki kullanarak da KuCoin'e üye olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.